Önemli bir örnek vermek istiyorum. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukların namaza hazırlanmaları ile ilgili bir hususu dikkatimize koyuyor. Buyuruyor ki 7 yaşındayken çocuklarınıza namazı tembih etmeye başlayın. 10 yaşında da eğer hala namaz kılmıyorlarsa onları çocuk ne kadar dövülecekse artık dövebilirsiniz buyuruyor. Şimdi anne baba kimse bu hadisi şerifi önüne koysun. Demek ki fiili eğitim 7 yaşında başlıyor. 10 yaşında surat ekşitmeler, azarlamalar devreye giriyor. Ama şöyle bir yağlı ama dedikten sonra sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu nerede söylüyor? Medine'de söylüyor. Medine neresi? Bilal'in mikrofonsuz, hoparlörsüz okuduğu ezanı her yere ulaşıyor. İnsanlar namaz deyince hayatı durduruyorlar. Namaz kılmayan birisine münafık deniyor. Medine'den dışlanıyor. Değil kız almak, kız vermek münafığa, namaz kılmayana. Onun geçtiği sokaktan insanlar geçmiyorlar. Münafıklar bile, kalbinde iman olmayanlar bile mescide gidip namaz kılma ihtiyacı hissediyorlar. Böyle bir şehirde, yani çocuk doğuyor, annesinin göğsünden dudaklarını çıkarıyor, namaz kılan birini görüyor. Namazı hayat olarak görüyor. Namazı başka çaresi olmayan, onsuz Medine'de kalmanın mümkün olmadığı bir iş olarak görüyor. Böyle bir ortamda, bu ortamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne diyor? 7 yaşında başlayın, 10 yaşında tokata sıra gelsin diyor. Sayalım. 7, 1, 8, 2, 9, 3, 10, 4. Kaç yıl sonra Bilal'in radıyallahu anh ezan okuduğu Medine'de anneye babaya çocuğu azarlama hakkı veriliyor. 4 yıl sonra.
Medine şartlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı, Bilal'in ezan okuduğu, münafıkların bile sabah namazına gitmezsek bizi linç ederler diye düşündüğü bir şehirde 4 yılda çocuk namaz kıvamı alması gerekiyor. Bunu bir kenara koyalım. Yaşadığımız şehre gelelim. İnsanların cuma namazına gitmek için patronlarından, amirlerinden izin alamadıkları, namaz vakti geldi şu otobüs biraz dursun diyemedikleri ve namaz kılmamanın suç olmadığı, hatta kılmanın filan yerde filan yerde suç olduğu bir şehirde, misafir geldiği için annesinin namaza hazırlanmadığını çocuğun gördüğü bir evde, senelerce öğretmenim deyip ondan hayat öğreniyorum dediği öğretmenini bir kere namazda görmediği bir ortamda, çocuklar kaç senede tokat vurulacak hale gelebilirler? Bu sorunun cevabı, namazın ve çocuğun birleştiği yerin neresi olduğunu gösteriyor. Eğer Bilal'in ezan okuduğu Medine'de bir çocuğun tokat vurulacak, azarlanacak hale gelmesi 4 yıl sürüyorsa, biz hoparlörlerden çıkan ezan sesini kulakların duymadığı, insanların namazı kılarız acelesi yok dedikleri bir şehirde kaç yılda namaz için azarlama seviyesine getirebiliriz? Her anne baba, her öğretmen, hoca, mürebbi bu konuda kendisi bir tahminde bulunmalıdır.